Kırıp kardeşim kart.
Abi baksana yazış.
Hello.
Bak hayranların yazıyor Kadir abi. <laughs> Kadomelo Selo.
Bak Enes tam böyle
İlk round'dan iki tane niye nade aldın lan Kenayi?
ekran adam bak. <laughs>
What?
<laughs> Cevabını aldın mı?
Ne dedi, duymadım ki.
Aa yaptı. <laughs>
<laughs>
Böyle. Selamünaleyküm.
İkinci çıktı long, çıktı long long.
Enes abi onu vuramazsan var ya.
Oğlum bir dur lan. 2 ay sonra girdik. FPS drop yiyorum. Mahmud'um.
Sanırsın biz.
Lan amına koyayım ya.
Ne oluyor burada?
Catwalk'ta vur şunu.
Mahmut bir saattir savaşıyor onunla da mermiler.
Kuz var. Kes sesini abi dedi.
Bir tane bomba var lan bende yanıcı amına. Nereye gitti o?
Hop.
Küfür etme kardeşim.
Bir saat bir kuz abi.
Oğlum niye yemiyor bu mermiyi?
Bir side'da bir rampada.
Aa.
O rampaya mı geçmiş ya o?
Of. Hadi Ziya hadi.
Rampa yani.
Hop. Bu mu yemiyor mermileri ha?
Helal be.
Nice.
Kes sesini dedi.
Bu çocuk var ya. Young talent ya.
<laughs> Ultim var abi dedi.
Jota out Ziya Yılmaz in.
Jota ta ta ta.
Talent.
Jota ta ta ta.
Abi belki İstanbul'a giderim bu hafta ya. Bakarız.
Ne var oğlum İstanbul'da?
Gel kardeşim.
Yakup abi. <laughs>
Yakup abin yok. Aa lan Yakup abin de gidiyor lan harbi.
Perşembe gideceğim dedi de. Teyzemgil olan şeyden geldi.
Ha.
Yurt dışından. Tatile gidelim gelir misin falan dedi. Ben nereye, İstanbul'a falan gidek dedim. Olabilir dediler. Belki gidersin bunlarla.
Mal mısın oğlum sen ya?
<laughs>
Çeşme'ye, Alaçatı'ya bir yere git. İstanbul'da bok mu var tatil?
Abi onlar öyle yere gitmezler ya.
Oğlum harbi ya. İstanbul'a tatile de gelmezsin moruk.
Ya ama onlar şeye gitmez ki
Dark'ta vardı.
Ben Enes falan var diye İstanbul'a gidirdim ama.
belki. Mersin'e falan.
Artık ona da gelmiyor.
Nereye gitmek isterdin falan diye sordu.
Dalgaya doymuş demek.
Midlov adam ya, vurdum.
Oğlum ne oluyor lan?
Tünel bekliyor bir tane.
Short gelecekler bence.
Sattınız ha.
Mersin falan da olabilir dedim.
Short. Sus sus. Mid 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 mid.
Mid door. Çık abi çık. Upper mid'de biriniz abi.
Yok lan.
Ya Mahmut abiyle savaşıyor Dark'ta.
Save'leyelim bence ya. Benim canım az.
Oh! Ödüm koptu. Orospu.
Save save.
Abi zaten öyle bir çıkıyorsun ki böyle kafayı gösteriyorum, başka hiçbir şey gözükmüyor.
Neler?
Kafayı göstereyim sana çok meraklıysan Akif.
Kan ağlıyor mu abi hala? <laughs>
Ağlıyor ya.
Niyeymiş o?
İdrar yolu enfeksiyonu.
Ne yapman gerekiyormuş onun için?
Vallahi antibiyotik kullanıyorum işte. Hayır dalgaya hiçbir şey de yapmadım yani. 1-2 aydır ofus. Hani detoks'tayız yani, anlamadım. <laughs> Ne lazım?
Çok mu zorladım ya?
Ya öyle bir şey de olmadı, anlamadım ya. Niye böyle yaptı? Demek ki bir şeye ihtiyacı var.
Şey mi abi, rekor denemesi mi yaptın? <laughs>
Saki'ye ihtiyacı var. Harbiden ya. Belki de alışık değildir diye böyle oldu.
Abi 96-4 vurmuşum ya abi. Ölmeyen adama bak.
Ben CS2 girmek istemiyordum ya.
Kado'yla Akif sattı ya.
Adama 96 vurmuşum. 3 tane yanıcıdan geçmiş. Bir tane SSG vurmuşum ölmemiş. Adam bana one tap atmış bir tane.
Tamam sus abi ya.
Atabilir.
Olabilir.
Bak şimdi kili izle. Tak!
Top mid solda var.
Mid out.
Oyun net A bu arada.
Mid short'tan mid short short short. Short. Bayağı short.
Bak giriyor site'da.
Ya double door girdi. İki tane var.
O arkadaki mal kim ya?
Al kanka şunu ağzına al.
AK'si vardı onun. Ah lan.
Bakma sonunda vuracağım alacağım ele.
NT. Eko muyuz bura?
İkinci niye pikler ki bir adam yedikten sonra?
Bir Akif oynuyor zaten, anlamadım ki.
Var iyi. Kanatlı kartal. Ben ekoyum aga, hiç param yok. Mahmut'um bir deagle bir şey düşseydin ya. Kado Mado hiçbirinize düşmüyorsunuz.
Para yok ki kanka.
Ne adam?
Dur bekle ya, bekle ya.
Info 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 info.
Görmedim.
Görmedim.
Info.
Var. Sağ dip.
AWP var önde.
Öldü.
Çok iyisiniz.
Vardı arka hala vurdum galiba bir tane.
Double door içi var. Top mid bakıyor.
Double mid'e geri girdi. Şey double mid ne ya?
İkisi de orada abi.
Double door.
Bomba sende mi?
Değil galiba.
Mahmut abi.
A'da herhalde lan.
Helal.
Oy.
Erken!
Akif iyi oynadık lan.
Mahmut AWP'yi atar mısın ya? Sana şov yapayım.
Bilmem atar mıyım?
Bence atarsın hacı. Bak söz veriyorum en az 2 kill.
Ne asa abi dedi.
Allah Deagle da.
Silah mı istiyorsun? Paran var oğlum. Ha.
Benim de para var. Mollah. Lah lah lah.
Çık lan molla kenayisi blok atma.
<laughs> Adam da Türk ya.
Koşuyor. Koşuyor. Nice lan.
İki tane yanıcım vardı ya diyor. <laughs>
Mahmut'um ben verdiğim sözü tutarım, unutma bro.
Kanka gelip smoke atsana şuraya. Aa smoke yok.
Hep smoke ne lan?
Uğur ağzını aldı. Upper mid var abi. Nerede middeki adamın infosu?
Short'a bakıyor. Yoktu oğlum upper mid. Nerede upper mid?
Upper sağa çıktı adam valla. Upper sağdan vurdu beni. AK on the right bro.
Hala adam.
Bak hala midde. Bizim adam da vurdu Enes abi cacık yapıyor.
Adam ölüyorum anasını sikeyim ya.
<laughs> İkisi de mid.
Ya siktir git ya.
Sus.
Longa flash geldi.
Uuu. Adam 4 kişi vurdu Deagle'la başlayıp.
Hiç vurmadınız değil mi adama? 89 vurdum. Yazıklar olsun size ya.
Mahmut senin rankın ne oluyor kanki?
Güzide.
<laughs> Onu da kimen yaptı?
Lan vallahi bıçaklarım seni. Ben L'ydim lan.
<laughs> Abi mid'deki adamı nasıl görmedin Enes abi? Adam upper side'dan beni çıktı vurdu ya.
Kardeşim ben birini vurdum. Sonra şu şeye baktım. Upper mid çıkışına baktım. Kimseyi de görmedim. Kusura bakma yani adamı göremediğim için. Bakıyordum ama yani.
Long giriyor. Long girdi beyler.
Long geliyor lan molla.
B öldü.
Adam SSG ile B giriyor ya.
Lower başladım SSG ile.
Enes geldi lan, vur şunu.
Lower'da SSG var.
Kadomelo. Kadomide baksana.
Var mı site?
Yok yok.
Geçmiştir.
Ya nasıl vuruyor ya aşağı bakarken.
İkisi de orada değil mi onların?
Ha öyle.
Aynen herhalde.
Diğeri bilmiyorum, orada yok, görmedim ama.
Kado bak dikkat et.
Artık biri kardeş.
Nice. Kado aldı hele.
Bravo guys.
AWP sol, AWP sol, AWP sol. 2 AWP. Birine talibim.
Nice beyler.
Buna da talip misin Akif'im? Bak burada burada bak.
O kana alıyor abi zaten.
Harbi ya bir saki yap da düzelsin lan Akif.
Oğlum Enes taş maş yok değil mi lan?
Yokmuş kanka, gittim doktora enfeksiyondan
Vallahi iyi ki
Görmedim.
dolayı dedi.
yokmuş. Abi böbrek taşı olsa var ya.
İyi bari.
Iy.
Ya ben düşürdüm önceden. Kum mu taş mı neyse.
Ben de düşürdüm.
Çok acılı
Ama
Ananı sikeyim. Çok kötü
geçmemiş.
büyüklüğüne göre değişiyordur ya.
oynuyorum.
Benim dalga da büyük ki o yüzden taş düşerken sıkıntı yaşamıyorum.
Başka yoktur Akif.
Benim bir şey
Zannetmiyorum ama.
Bence de.
oluyor abi. Ben de düşürdüm. Hem de 15 yaşında var ya. Artık patlayacak gibi hissediyordum.
Yani zaten 16 yaşındasın.
<laughs> 17.
İki long girdi.
Yok 8. sınıfta düşürdüm ama daha küçük pardon.
Kilong girdi de kalanlar nerede acı?
Bir kişi kalıyor geri.
Geliyor. Long geliyor.
Oğlum.
3 3 3 3 3.
Oğlum.
Geçti rampa.
İkiniz de AWP'siniz değil mi orada?
Oğlum Kado keşke piklemeseydin harbi.
Ses ses.
Şu da orada değil mi?
Oy. Bir hemen önüne çıkacak.
Biri second'da.
Kuracak bombayı abi. Ha? Şu tak tak.
Side'daydı. I think ramp bro.
Okey.
<laughs>
<laughs>
Oy,
Pike bak.
Pike bak amına.
Clutch Monster.
<laughs> Shift CTRL geliyor pik. Aa bak böyle durumlarda <laughs>
Dur o zaman ben bir dikileyim, dikeleyim. A1'imi alayım. Bekle.
Sonra bir güzel götün.
<laughs> Dikeliyim dikiyim. <laughs>
Bana silah at silah.
Bana para ver. A1 mi A4 mi atayım Mahmud'um?
A1 A1.
Al kardeşim.
O zaman ben bir de Young Talent olarak şöyle M4 A4 ile mid push.
Hadi bakayım. Oo skinli. Görmedim, dikkat et.
Nasıl görmedin? Adam orada ya.
Longa 2 flash geldi. 3 flash geldi.
Allah lavuk vurdu beni. Ben onu öldüreceğim ama öyle bir şansı yoktu onun.
B boş abi.
Ah be çocuğu ya. Vuramadım.
Molla.
Mahmud'um bir de bir...
Dark suicide bakıyor bir tanesi de.
Ya oğlum. 2 tane çıktı Longa.
Sus.
Sadece Dark'la biri.
Dark sende.
Gitti galiba. Oho!
Mahmud'um arkana flash attım.
Daha gitmeyeceğim ya.
Bomba sizdedir muhtemelen de.
Ben B'ye doğru bakıyorum ama. Short'a bakabilir biri.
Side geçti mi Mahmut? Duydun mu?
Duymadım da kanka shift yapmış olabilir smoke'tan.
Geçmemiştir.
Ben de geçmedim.
Zannetmiyorum geçmemiştir o. Geçmemiş.
Yo geldi geldi.
Gözüküyor.
Smoke kötü.
O ne ya?
Geliyor burada long'da.
Adamın anasını sikerim.
Oğlum mahvettim buraya.
Bunlar iyiydi iyiydi.
Boşa geçmiş gibiler.
Ben LoL oynamak istiyorum ya.
Bu adama bir drop atın.
Atma atma.
Atayım kardeşim, para çok.
Atma atma. Yok yok atma atma böyle.
Bu el Deagle Show yapacak abi, YouTube'a koyacak.
Haydi.
Ha yapacağım aynen.
Görmedim.
Kadomelo.
Var Dark'ta da.
Abi ben adamın canını azaltayım, sen bir tane vur böyle.
Ya bu Dark'ı niye vuramıyorum ya? Şimdi vuracağım seni ama.
<laughs> Çekil hadi sen becerim.
Tünel var.
<laughs> Aykut Elmas'ın Vine'ı var ya.
Olmadı. Vuramadım.
O tünel de var, long da var.
Nerede info Akif?
Kanka bir önümden çık ya.
Dört.
Mid girmiş.
Mid girdi.
Bana. Molla kardeş B'ye girdiler ya.
Girdiler mi? Özür dilerim.
Ses. Smoke gitme. Smoke gitme sen ya, adam çıkışa bak ya. Smoke'a da bakayım derken.
Bu nasıl cross lan?
Molla cacık yok.
Vallahi da burada. Patates kızarttım.
Uy vurdu. AWP. Ay. Ben sattım ya bir tık.
Abi long da çıktı. Long'a döneyim dedim. B de çıktı.
Oğlum sen B'de ses duymadın mı?
Benim ses yok, yoktu. Info alıp direkt saklansanız abi.
Ya bu Young Talent'ı rahat bırakın ya. Lan özür özür hareketler yapma, şerefini sikerim senin ha.
<laughs> Hoşuna gidiyor galiba.
<laughs>
Yat amına kodum piçi seni.
Long yine satışlarda ya. Enes abi döner misin Long'a?
Ne abi döner misin longa?
<laughs>
<laughs>
Oo yakın yakın yakın.
Yakınsa ölü demektir.
Sen bak ben Ninja'ya yatacağım. Bir tane vurdum.
Smoke geldi ya.
Aa! <laughs>
Oha oğlum.
Bombanın gelişini izledim ya.
Ne yapıyor oğlum o adam?
Aga ben...
Evet.
Allah!
<laughs>
Ya.
Sıçtı sıvadı.
Kulak diye nick mi olur ya?
<laughs> Adamın ismi kulak.
Sıçtı sıva diyor. Bir tane vurmuşum, bir tane 84 vurmuşum. Takım cacık yapacağına biraz destek olsaymış.
<laughs>
Eko mu lan?
Peko.
Adam Diamond 3.
Hoppa.
Vaa!
<laughs> Kanka bir de bağırıyor ya böyle. Bunu harca gören adam. <laughs>
Sana geri zekalı.
Abi bir tık geri weak kalır mısın? <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ben iki tane aldım. İki tane daha vardı solda.
Sensitivity ya gidiyor baş.
Ya abi.
Çık.
Ne öyle Taryan'ın sesinden var ya hiçbir şey duymuyorum.
Short.
Catwalk oynuyor.
AWP.
Vay amına.
Enes abi uçun abi.
Nerede o kulak?
Kulaklarından nasıl onu?
Mahmut arkana flash'ı koydum.
Çok iyi kardeşim.
Asarım dedi kulaklarından dedi.
Aha.
Trigger finger oğlum. <laughs> İsteyene silah atarım. Şöyle ortaya sallıyorum oğlum.
Tabii. Şimdi
Long aldım bu kez. Arkanıza yaslanabilirsiniz.
Görmedim.
abla bu vuruşunu ya. Allah bir sürü upper mid var. Orospu çocuğu Galilesi attı. AWP'm düştü. Short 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 yakın.
Short.
Short short short.
Inside.
A site.
Lan orospu çocuğuna bak ya.
Molla sen ayağınla mı oynuyorsun dayı?
Oyna lan orospu çocuğu. Oyunu oyna.
Ya oğlum.
İyi.
Lower'da var bir tane.
Aa. <laughs>
Abo. Young Talent titrek.
Kardeşim, Akif bunu alamazsan kendine Faceit 10 level'ım deme.
Aynen bir de Young Talent de deme mümkünsün.
Adamlar B kurmasa alırdım.
Bak birinin 10 canı falan var birinin, öyle düşün.
Kitim var lan işte oyna.
Abi pikim var da bak.
Aa!
Sen gel buraya bir. O AK'yi de ver. Lan amına koyarım sen.
8 mermi.
Karını boğdum oğlum.
15 saniyem var.
Yo 3 saniyesi vardı bak götten yedi.
Artık yok.
Bombayı da B kuruyorlar ya. Hani A site'ti? Bir kişi A site'e girmiş. <laughs> Burada Molla'ya laf atışı var.
Bazı gecelerde çar.
Oğlum Molla kim ya?
Bunlar kim ki?
Türkiye şeyhler, dervişler, mollalar ülkesi değildir. Ezon. Mahmut triggerlandı.
<laughs>
Ben bir lower girerim o zaman.
Kimsenin hangi renk çarşaf giyeceğine karışmayacağız.
Mahmut Hamit. Kenayilerin 600 doları çöp oldu. Bombalar boşa gitti.
Short yakın.
Abi Allah aşkına ya.
Vurun şunu ya.
Nasıl hepiniz böyle götten? Allah.
<laughs> Böyle bu şekilde.
<laughs> Bak Ziya hepsini halledecek kanka, sen rahat ol. Ziya gelmiştir lan, dikkat et.
Molla oğluşum sakin ol.
Oynayacak kanka. City City.
Arkada bir öldür onu.
Önünde hemen.
Longa kaçtı, şorta kursana. Kur lan.
Şorta kur molla kahpesi, şorta gösterme.
<laughs>
Kodum çocuğu seni.
Molla şort orası mı?
Ninja'ya vurdu. Şorta kurmadı bu arada.
Orospunun evladı.
Şorta kurmadı. Şorta kurmadı. Adam long'ta.
<laughs> Gideyim bir tane Molla'nın kafasına bir tane vurayım mı?
Ninja'ya kurdu. Koş Ninja'ya kaç.
Molla şort orası mı lan geri zekalı? Molla ayağınla mı vuruyorsun adamı ya?
Ananın amıyla vuruyor.
Ses ses. Bak bak geliyor. 3, 2.
<laughs>
Helal Ziya, sen olmadan bu molla kenayesi elmen alamaz.
Patates kızartı bana.
Shift de şuraya çıktı. Bak. Bunlar kendini ne sanıyor abi?
Çocuğu arkadaşınıza bir şey söyleyin de.
Sen nerelisin? Konyalı mısın? Doğru söyle.
<laughs>
Ben B'ye giriyorum.
Sen bu tatlıyı daha önce görmedin de mi ya?
İnsan mı?
Mollayı öldüreyim ya.
Oh ne oluyor? Masaüstü değişti öyle.
Double door, double door. Mollaya bak amına.
Ya siz hala T arkada mı bekliyorsunuz?
Nasıl flash lan? Oğlum sen nereye gittin ki tek başına?
Dedim ben B'ye gidiyorum diye.
Bey rushladın mı abi, ne yaptın?
Hiç duyulmadı bile.
Evet. Tek adamdı.
Yapma kral ya.
Kaçalım hadi, yeter yeter. <laughs> Burası bu kadar Osman. Burası bu kadar. <laughs> Oo 2 mid 2 mid 2 mid.
İki tane mid var.
Bir tane daha var abi. Atlasanıza şuna ya. SSG'si var zaten. Beni vurdu bak. Vur abi onu.
Kapı.
Ya ben nereden yiyeyim?
Arkada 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 arkada.
Senin amına koyayım oğlum, sen yine niye sıkıyorsun?
Of.
<laughs> Kanka flick yaptım sana ya.
Arada bir tane one tap attı zaten.
Adam olsa anlayacağım, direkt beni kır.
Bir de one tap attı.
Ses duydum ona sıktım kanka.
Taşı lan.
Ya sen bu tatlıyı görmedin mi? <laughs>
<laughs>
Abi bak bir flash bir smoke aldım gördün mü? Şimdi short'a smoke'luyorum. Short'taki yakın
Benim
Short'u
adamı.
SR'ci sıfırmış lan ama AWP oynuyor.
smokluyorum. Tamam.
At abi o zaman sen. Ben bu smoke CT'ye atlamak için kullanacağım.
Ben kapıyı attım.
Mid kapı kapanır mı?
Kapandı şu anda mid kapı.
Hazır abi.
Gelin abi benimle.
Bomba bunda ya.
Bekle abi.
Short'ta
Mollalı sırtını dönük pikle, fena bir flash'ım var.
Short var. Bekle. Ses. Girme short'a. Gel short'a.
City var.
Bekle flash'ımı atayım. Attım.
İki tane City var. Long long long.
Lovum ben.
Öldü.
Taşıyacağım dedi bu oyunu dedi. Abi M4 attım yukarı. Abi yukarı attım ya.
Ay senin ben dalağını ya.
<laughs> Ya benim M4'üm de o.
<laughs>
<laughs> Kendiminkini sana attım.
Kulağa bak.
Ya SSG mi oynayacağım şimdi ben? Neyse.
Patates kızarttı. <laughs> Bu Blessed İbnesine mi ne o?
Ne oldu, sen niye yandın Molla?
Mid mid bir can.
Ah!
Şey.
Ağzını attım kanka.
Ağzını attığını tamamladı genç yetenek.
Molla yine mi öldün? Geri zekalı ya.
Short mid.
Mid'de mi abi?
Evet.
Savaşma abi, SSG'si var.
Sus.
Öldü mü?
Last short guys. Of, ona da bir one tap mi koydun ne abi?
Koyuyoruz ya.
Yapıyorsun abi. Bu eli 40 bırakacağım herhalde biraz daha sonra. <laughs>
Morf oğlum.
Bu oynayasım gelmiş CS. Ben bu Crusader'imi çok sevdim ya. Adam vurduruyor. Seni global yapacak Crusader. <laughs>
Gir kardeşim gir.
Ne diyorsunuz oğlum o kadar?
Adamlar attı lan.
Karda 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 karda.
Ya arkada da bulmaya bahane arıyor.
O kill almasını.
Pompalı short bekliyor ya.
Elevator'da.
Short'takinin AK'si var abi artık.
Geldi beni vurdu ya.
Uf!
Hocam.
CT smoke bak abi, CT smoke bak. Short boost çıkmış olabilir.
Ne diyorsun?
Short biri.
City bir halinde.
City'deki buydu. Short'ta.
Onanın short.
Shortmuş.
Oldu. İşte bu Clutch Master. Boxing bizim be abi.
Spray kontrol. <laughs> Mind kontrol
Nova 1 long.
Alın AK'yi, ben AWP oynayacağım ya.
yaptı abi orada. Alırım. Spray kontrol transfer. <laughs>
Oğlum ben AWP'ciyim kardeşim.
Peki simple mı boxing mi?
Bazı gecelerde düşer rüyan.
Long çıkıyor mu Melih abi?
Çıkıyor.
Short'ta smoke atıyor. Pompalıyla smoke arkası bekliyor ya.
Ödüm koptu, az daha ölüyordum.
<laughs> Biri buraya flash'ı bir
Oğlum.
Nasıl flash
koydu. İçeriye biri flash attı. Kim attıysa yemin ederim.
Piç attı, piç şey attı.
Girme girme.
Kulak.
Sağda var bir tane abi. Kadir abi ya.
Oy.
Ya.
O adam videoyu açınca çıldırıyor.
Kes sesini Akif dedi.
Kaldırdı kadın.
City var.
Allah.
Hopuldattılar kadroyu. Ananı şöyle.
<laughs> İndirdiler. City yakın bak
Side'a
Diğeri de City'de. Diğeri de City.
gördün arkadan.
bakıyorum. Bekle, side var, side var.
Diğeri de City.
Side öldü hocam.
Diğer City'de abi.
City City.
Ya oluş.
Tam terörist gibi oynuyorsunuz ha.
Elevator elevator adam. Ya da City kaçtı abi.
Bana yok ama.
City gitmiş, City'de %100.
Gezdir.
Al deliğine deliğine.
İçine içine. Sıcacık.
Oluş City'den gelmeyecek abi bu galiba. Gelmiyor ya, City yok.
Save mi acaba?
City'de.
Ya, abi mide kaçtı.
Kaçtı.
Vuracağım onu ya. Çık önümden.
Xbox'a gitti.
Mide kaçtı.
Helal ki.
Kes sesini Akif dedi. Nereye kaçtı dedi. Bu oyun biriniz ban yiyecek hani. <laughs>
Lavuğu bak, lavukların birincisini tamam mı? 16 kulağa çitimle şey yaptım adamı.
Kulağına sokayım ya.
Oyundan düşürdüm. Özür dilerim, bunu kesersin. Arkadaşlar.
He, tek zaten kesecek yer burası değil mi?
Hayır.
<laughs>
Ne var oğlum, gayet samimi bir video oldu. İstemeyeni izlemesin yani. Yapmacık mı davranalım yani? Biz aile gibi hissettiğimiz için abonelerimizi. Kaç kişi bu arada? 3 mü 4 mü?
Biz bir aileyiz.
18 tane abone var da.
8 abone. 8.
18 kişilik dev kadro. <laughs>
Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bugün 18, yarın
Abi 18
Solda mavi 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 sol.
180.
artı 5 bir halı saha maçı çıkar o kadrodan.
Hiçbir şey göremiyorum ama. Mavi nerede oğlum?
Gitmiş sağa. Rampa da var.
Ramp ramp nasıl City.
İzle o zaman.
Oy.
Döne döne vurdu.
Ya! Oğlum.
İzle kardeşim bak long long nasıl açılır?
Yine deliğine. Ağzına ağzına.
Oo. <laughs>
<laughs> Funky'nin şey değil mi? Oo. <laughs> Kim yaptı lan bunu?
Ağzına geldi pardon.
Oo yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Molla 9 kill'le orospunun evladı. Bedava oyun kazanıyorsun. Senin kömürcü çocuğunu götünden sikeyim.
Smoke düşmeden bir kişi öldüreceğim. Aa, iki CT. Adamlar flash'a dönmüşler mi cidden?
Bombayı al, bombayı almadan gitme. Al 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 AWP'yi.
İki CT bir short.
Bir de long gelecek. Ben long'u keseceğim şu an ama.
Smoke otur kur abi.
Sana vurdum kanka.
Longa bakma abi, longa bakma.
City'de.
Sana vurdum ha. Enes.
Tamam.
Uf, Kadir abi ne yap? CT CT. Unknown last.
Long geldi bir.
Long long sonuncu lost long.
Bekle bıçak ya. Mahmut!
<laughs>
<laughs> Yalandan AWP'yle sıkacaktı ya. Hiç inandırıcı gelmedi.
Hayır ya.
<laughs>
A A A A A A A E E E E E E. Come on, come on, come on.